Derya Hocam, Amerika'da ya da takip ettiğiniz kadarıyla dünyada bizde olduğu gibi işte bayramları biraz vesile yapan 17 gün gibi bir işte süre koyan, işte 43 istisnayı belirtip buna göre tam kapanma mı değil mi o da anlaşılamayan bir uygulamaya giden ülke var mı? Böyle bir örnek var mı? Bizimkisi bize mahsus bir örnek mi? Yani dünyada bir benzeri var mı böyle bir uygulamanın?
Dünyada hangi ülkeler bu şekilde yapıyor açıkçası bilmiyorum. Yani Avrupa'da da böyle kapanmaya giden ülkeler oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nde çok fazla bu şekilde kapanma olmadı ülke bazında. Sadece pandeminin başlangıcında bir süre New York ve bazı eyaletlerde tam kapanma olmak zorunda kaldı. Daha çok burada eyaletler bazında ilerliyor. Çünkü yönetim onların elinde. Bazı eyaletler daha sıkı tedbirler alıyorlar. Burada sokağa çıkma yasağı olmuyor ama restoranlar, kafeler, birçok yerler kapalı oluyor, kapalı alanlar. Maske zorunluluğu oluyor. Örneğin burada bir süpermarkete maske takmadan giremiyorsunuz. Ve aşılama arttıkça da bunlar azaltılmaya başlandı. Örneğin şu anda dışarıda maske takmak zorunlu değil artık. Bu gibi tedbirler alınıyor ama başka ülkelerde nasıl yapılıyor açıkçası İngiltere oldukça çok sıkı tedbirler aldı, onu biliyoruz.
Evet.
Çünkü oradaki durum çok kötüydü Ocak ayında. Ama aşılamada çok iyi ilerlediler ve şu anda yavaş yavaş normale dönüyorlar.
İlyas Hocama bir şey söyleyeyim.
Hocam Amerika'da yüzde kaç aşılama tamamlandığında maske zorunluluğu kalktı? Yani eyaletler böyle bir taban belirlediler mi?
Kalkmadı.
O aynı anda her yerde kalkmış olmamalı galiba.
Hayır, eyalet eyalet soruyorum.
Amerika'da %41,3 galiba.
Amerika'da maske kalkmadı.
Evet, %40 civarında şu anda.
Evet. Maske de kalkmadı.
Bazı eyaletlerde, mesela benim bulunduğum eyalette %50'yi geçti. Burada daha bir rahatlama var. Hatta restoranlar açılmaya başlandı. Zaten yani aşılamanın etkisini %30'u geçtikten sonra görmeye başlıyorsunuz. Bu şu demek değildir. Yani tamamen toplumsal bağışıklığa ulaştık değil ama gerçekten vakalarda
İlyas Hoca'ya bir şey sorabilir miyim?
İlyas Hocam.
düşme başlıyor. İsrail'de olduğu gibi %60'a ulaştığınız zaman da çok daha rahatlama oluşabiliyor.
Üçüncü doz konuşuluyor mu Amerika'da hocam?
Pardon, duyamadım soruyu.
Üçüncü doz konuşuluyor mu Amerika'da? İsmail hemen geliyorum.
Üçüncü doz konuşuluyor fakat şu anda böyle bir aciliyet yok. Biz bu özellikle mRNA aşılarının çok iyi koruyucu olacağını ve uzun süreli, yani yıllarca hatta koruyabileceğini düşünüyoruz. Üçüncü doz şöyle konuşuluyor.
Bu varyant virüslere karşı özellikle biraz önce Mehmet Hoca'nın bahsettiği Güney Afrika, Brezilya veyahut da işte Hindistan mutantlarında bir miktar koruyuculuğun azalması söz konusu. Onlara karşı yeni bir mRNA aşısı test ediliyor. Bu üçüncü bir doz olarak boost dediğimiz bir şekilde belki 6 ay sonra yapılabilir. Bu şekilde şu anda konuşuluyor. Ama her yıl aşı olacağız diye bir şey durum en azından şu an için yok.
Ama hocam siz bunu mRNA aşıları için söylüyorsunuz. Bir daha teyit edelim. Yani Sinovac olmuş olanların biraz önce 3. doz BioNTech ya da işte mRNA aşısı olabilirler demiştiniz değil mi? Yani Çin aşısı
Evet, evet.
Öyle mi? Çin aşısı olanlar üstüne diğer aşıyı olabiliyorlar mı?
olanlar 3. doz öyle dedi hoca.
Evet.
Derya Hoca biraz önce.
Aşıya kaynak mı yapıyorlar?
Evet, evet.
Yani onu isterseniz kafa karışıklığı olmasın.
Olabilirler. Kesinlikle bence de olmalılar. Yani biraz yine Mehmet Hoca'nın söylediği gibi yani Sinovac'taki sorun şu. O da bir bağışıklık oluşturuyor ama mRNA aşısında işte antikorlarınız, akıllı füzeleriniz 1000 tane ise Sinovac'ta 10 tane, 20 tane çıkıyor. Onun da tabii ki koruması daha az oluyor. Siz eğer üçüncü dozu bu illaki BioNTech olmak zorunda da değil. Rus aşısı da AstraZeneca da olabilir. O zaman bağışıklığınızı daha iyi eğitiyorsunuz ve o antikor fabrikalarınız çok daha iyi çalıştığı için o 10 düzeyindekini 1000'e çıkarıyorsunuz ve korumanız çok daha artıyor. Örneğin diğer daha önce COVID geçirmiş olan kişiler de aşılanmış gibiler. Onların dahi tek doz BioNTech aşısı veya başka aşılardan olmasını kesinlikle tavsiye ediyoruz. Onların da yine belli bir miktar antikorları var ama aşı oldukları zaman o miktar çok çok daha artıyor. Bu da zaten bağışıklığın bir prensibidir. Hiçbir sürpriz yok bu konuda.
Bu İlyas